Merhabalar.
Öncelikle merhaba Cengiz Bey.
Ellerinize sağlık öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Neden pilav, ne kadar süre oldu ve neden e, böyle e, sokak lezzeti olarak yapıyorsun bu işi?
Ee, e, iki bin on dört yılından itibaren e, bu, bu işi seçtim. Asıl mesleğim zaten lokantacı, yemek sektöründeyim.
Hı hı.
E, iki bin on dört yılından bugünkü tarihe kadar hizmet ediyorum. Yaklaşık altı bin üzerinde müşteri portföyümüz var. E, telefonla, telefonla çalışıyorum. Adrese sıcak yemek götürüyorum. Yani tek hedefimiz müşteri memnuniyeti, sıcak sunum, e, kaliteli lezzetli yemek sunmaktır. Pilavımız tavuklu nohutlu pilav olarak hizmete sunuyoruz.
Pirinç.
Tabii pirinç pilavımız. E, ayrıca kavurmalı, et kavurmalı pilavımız var. İki çeşit çıkarıyoruz şu anda pilavımızı.
Kim yapıyor pilavları?
Pilavı en büyük destekçim eşim.
Hı hı.
E, kendisine buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Birlikte yapıyorsunuz.
Evet.
Evet. Bol kazançlı bir sezon dileyim.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ellerine sağlık.